Yatırım Kulübü'nden herkese merhaba. Ben Açıl Sezen. Bugün Yatırım Kulübü'nde Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte. Cemal, günaydın.
Günaydın Açıl.
Hem geçen hafta enflasyon raporu toplantısından çıkan sonuçlar, aynı zamanda hafta içerisinde daha doğrusu enflasyon raporu toplantısından çıkan sonuçlar, hem aynı zamanda Borsa İstanbul'da bugün de devam etmekte olan aşağı yönlü hareket ve buna dair detayları konuşacağız. Programımızın içerisinde hisse bazındaki soruları da mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışacağız. Fakat diyoruz Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la sohbetimize. Cemal, geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın faiz kararının olduğu günden bu yana Borsa İstanbul'daki düşüş TL bazında %8'lere gelmiş durumda. Keza bankacılık endeksi %8,5 aşağıda. Dolar bazında Borsa İstanbul'a bakarsak faiz kararından bu yana %14,5 düştü. Dolayısıyla buradaki düşüşler ne noktada, nasıl desteklenebilir? Bir yerden buralarda alım görür müyüz? Bankalara bir ara alım geldi ama bunun tekrar piyasa tarafından ezildiğini gördük. Yurt dışında da seçim öncesindeki belirsizlikler buralarda biraz yabancı yatırımcı ilgisinin azalışıyla sonuçlanıyor gibi görünüyor. Dolayısıyla endeksin freni nerede tutar? Temel soru bu.
Tabii Açıl, <laughs> gerçekten çok rahatsız edici seviyelerdeyiz. Onun altını çizmek lazım. Ve en iyimser olanların bile çok zorlandığı, argüman sayısının azaldığı bir süreçteyiz. Senin de söylediğin gibi Merkez Bankası'ndan beklenen hareket gelmemişti. Ardından global piyasalar hafif dalgalıydı. Sonra jeopolitik konularda AB ilişkileriyle ilgili bir negatif haber akışı oldu. Yani şöyle söyleyeyim, risk faktörü olarak görünen her şeyle ilgili negatif hava oluştu. Ve bu çok hızlı bir şekilde gerilemeye sebep oldu. Pandemi tarafı da tabii ki keza orada da negatif haber akışı. Aslında şu son dönemde, son bir hafta 10 günde Merkez Bankası'nın kararının ardından, ki tek sebep o değildir, genel güven ortamı ile ilgili biraz da endişeler, borsamız buralara kadar geldi. Zaten uzun bir süredir açıldı. Borsanın çok ucuz olduğunu, düşük olduğunu söylüyoruz ama ucuz derken artık insanın dilini uyuşturur noktaya geldi diyebiliriz. Bu noktada bir şeylerin desteklemesi gerekiyor. Yoksa şu anda hala dolar bazında baktığımızda yılbaşından bu yana Brezilya'nın arkasından ikinci düşük borsa durumundayız şu anda. Bizi burada hem iyi haberlerden hem kötü haberlere baktığımızda kötü haberlerde hem içsel hem dışsal faktörlerle birlikte aşağı doğru geliyoruz. Şimdi bunların hepsi durum tespiti tabii ki. Yani bizim işimiz ileriye doğru bakmak hep. Bu nokta sıfır noktası. Şimdi burada birincisi gerçekten biz hep Merkez Bankası bir karar veriyor ve Bizden fazla daha fazla dataya ihtiyacı var ya da elinde var diyerek varsayıyoruz. Şimdi her gün tansiyon yükseliyor. Kurlar 8.20-30, artık sokaktaki herhangi birisi bize kur konusunda tahmin yapıp ya bu bence 10 da olabilir işte diyebilir noktaya geldi. Yani bunların çok arttığı dönemlerdir. Bu da aslında bir noktaya gelindiğini gösterir genelde. Yani negatiflik anlamında. Yani şu anda jeopolitik konularda çok sert mesajlar gördük. Bu ileriye dönük beklentileri etkiliyor. Öte yandan işte faizle ilgili soru işaretleri oldu. Bu ortamda yani risk faktörü olarak sayılacak her şey buralara doğru yansımış durumda ki Amerikan seçimleri var. Herkes Amerikan seçiminden sonra yeni bir şey olacakmış gibi düşünüyor ama zaten inauguration dediğimiz yemin etme töreni Ocak-Şubat gibi. Yani bu dönemde kısa vadede orada negatif bir haber de beklemek yanlış aslında. Amerika seçimlerinden sonra o kendi içerisinde ne olursa olsun bir istikrar bulacaktır. Bunun dışında tabii ki pandemiyle ilgili endişeler arttı. Burada da bizim yine ana senaryomuz Mart'taki gibi bir şey yaşanmayacağı. Ama şu günlere baktığınızda işte Fransa'da, İngiltere'de yaşananlara ya da başka ülkelerde rekor seviyeler diyoruz. Yine headline'larda bir şekilde haberli başlıklarında görüyoruz. O yüzden biz şöyle geriye çekilip baktığımızda çok zorlanıyoruz, onu söyleyeyim. Çünkü hiç elimizde bir done oluşmuyor destekleyici. Şirketlerimizin iyi olduğu, değerlerinin iyi olduğunun dışında ve Türkiye'nin şu anda 7 yıllık bir şekilde cefa faiz açısından düşündüğümüz döneminden sonra aslında global likiditeden faydalanabilecek durumda olduğumuz şu günlerde bir şekilde negatif haber akışı kontrol ediyor. Biz buradan hala çıkış olduğunu düşünüyoruz ama bunu yine bankacılık dışı genelde seçici olarak belli hisselerde tutunmayı tercih ediyoruz. Bunun sebebi de dediğim gibi şu anda biz bir şekilde hisse spesifik konuların dışında, yani kurun, enflasyonun nerede olacağı dışında böyle boşlukta dolaşan bir beklenti olmasından kaynaklandığını görüyoruz. O yüzden gün sonunda bu sonsuza kadar böyle gitmeyecek ve çok kısa sürede aslında önümüzdeki 10-20 gün içerisinde biz buralardan birazdan nefes alma dönemine gireceğimizi düşünüyoruz. Bu şekilde aslında hedeflerimizi tabii ki gözden geçiriyor olacağız. Ama burada bütün negatifliklerin ağırlık kazandığı dönemde şu anda öngöremediğiniz iyi haberler akışının olma olasılığı artıyor. Keza piyasada en iyimserin bile çok zorlandığı noktada zaten kötümserlik ana bakış açısı haline geldiği zaman burada bir dönüşün sinyali olabilir. O yüzden TL'nin durumuna da baktığımızda TL'nin düşük seviyesini ki Merkez Bankası Başkanı da bunun altını çizdi. Birçok yerde artık düşüğün de düşüğü noktada rekabetçi kur olmalı tabii ki ama istikrar her şeyden önce. Biz şu anda bunu tartışıyoruz. Yani Dövize biz genel olarak ana şey unsur olarak bakmıyoruz. Fakat bir insanın tansiyonunun yükselmesi gibi düşünelim. Tansiyon çok yükseldiği zaman her gün bakarsınız kura. Şu anda bütün Türkiye kurları izliyor. Şimdi biz bu tansiyonun düşmesini bekliyoruz. Bunun için de yapılması gereken neler varsa bunu yapacak kişiler vardır diye tahmin ediyorum. Ama biz edilgen durumdayız. Yani vücut ısısının normale dönmesi, tansiyonun düşmesi, ateşin düşmesi için. Yani dövize bakılmasının sebebi de şu anda o. Bunun kalkması için gerçekten de önümüzde bir pencere var. <clears throat> Bu pencere kurtulursa önümüzdeki günlerde daha iyi günler görebiliriz diye düşünüyorum Açıl.
Şimdi Cemal, ben dolar bazında Borsa İstanbul grafiğini açtığım zaman şu an bulunduğumuz yerler 1.3 sentler civarı. Dolayısıyla biz 1.3 sentleri daha önce iki kere aşağı yönlü olarak denedik. Bir tanesi 2018 Ağustos'unda, bir tanesi de salgın sonrasında bütün dünyadaki o çok sert satış dalgasında orada 1.3 sentin altını da gördük. 1.29'lardan dönüş oldu. Şu anda da 1.33. Dolayısıyla şu anda o dipten tepki verme yerlerine doğru yaklaştık mı? Bu yaklaşım, biraz önce sen daha pozitif noktada olduğunu söyledin ama buradaki geri dönüşü sağlayabilecek olan faktör ne olabilir? Hani o kanamayı durduracak bir itki, bir vazifenin üzerine düştüğü bir mekanizma olmalı. O neresidir? Ne olursa buradan geri dönüş yaşanır?
Aynen, çok güzel söyledin. Birincisi gerçekten de kritik noktalardayız. Böyle kemiğe dayanan noktalar. Şimdi burada ABD seçimleri var. Ondan sonra global piyasa belli bir döngüye dönecektir. Bir katalizör bu olabilir. Ama dediğim gibi çok çok değiştirecek bir nokta değil. Jeopolitik riskler hep gündemde oluyor. Burada AB ile olan mesajlaşmaların daha yapıcı hale gelmesi karşılıklı olarak bu destekleyebilir. Çünkü Türkiye'nin bölgedeki önemi de açıktır. Ama burada bir daha yapıcı bir ortam oluşması olacaktır. Tabii ki bir de para politikaları, yani oraya çok girmek bile istemiyorum. Çok konuşuluyor zaten o konular. Ama fiyat istikrarı lazım. Bunu da biliyoruz. Bu hiçbiri birbirinden bağımsız değil. Mesela şu anda biz borsalarda düşüş görüyoruz. Global piyasalarda düşüyor. Neye bağlayacağınızı şaşırabilirsiniz. Ama bizim hareketimiz özellikle Merkez Bankası kararından sonra başladı. Şu anda sıkılaştırma tedbirleri aldığını gördük. Sabah da görüyoruz. Yani biz bu ateşin düşeceğine dair tek başına para politikaları etkili olmayacaktır. Diğer söylemlerde iyileşmeyle birlikte aslında biraz böyle güven ve söylemlerle ilgili gelişmelere bağlıyoruz. Tabii ki pandemi ile ilgili olarak tansiyonların da biraz düşmesine bağlayabiliriz. Burada asıl nokta aslında şu noktada biz bakarken şirketlerin, bu arada ekonominin gerçekten de Bütün objektifliğiyle söylüyorum. Üçüncü çeyrekte bizim ekonomimiz hem içeride hem dışarıda sağlıklıydı. Belli sektörler ne yazık ki turizm, havacılık, bunlar bir tarafa bırakalım. Sanayi tarafında gerçekten hareket vardı. Ya bu realite. O yüzden ikisi mesela Eylül ayında en yüksek otomobil satışları oldu. Bunlar böyle durup dururken olmuyor. Ya ileriye dönük beklentileri insanların ne olursa olsun iyi ya da diyorlar ki bir an evvel alalım, çok büyük enflasyonist ortam ortaya çıkacak. O nedenle aslında bizim baktığımızda biraz güven ortamı, biraz eskisi gibi acaba Türkiye'ye para girişi olur mu gibi beklentiler oluşmaya başladığı noktada ekonomimizin kaslarının, şirketlerimizin kaslarının güçlü olduğunu görüyoruz. O nedenle ben soruna cevap olarak bir tansiyon düşürücü, jeopolitik konulardaki tansiyon düşürücü olaylar bizim içeride yapacağımız Merkez Bankası'nın ki yani bir şey gerçekten söyleyemiyorum bu noktada, bu fiyat istikrarını sağlamaya da gerekli işleri yapması. Onun dışında tabii ki dışsal faktörler. Yani başta bu daha problem içseldi. Şimdi pandemi ve global düşüşler gündeme geldi. Ama biz içeride biraz sağlam olursak, öyle söyleyeyim, kısa vadede şu pandemi ve genel ilgilerle ilgili, genel durumla ilgili risklerin azalmasıyla birlikte yukarıya doğru geçeceğiz. Biz burada işte hep bakıyoruz işte Arçelik, Tofaş, Ereğli, Şişecam, yani Türk Telekom, bu Türkiye'nin gerçekten önemli değerleri ama etrafınızda sürekli bir tansiyon olursa en iyi şirketler bile satışa uğruyor ya da krediyle güvenen yatırımcıların güveni oluşmuşken bir anda kredili satışların falan gelmesiyle gerileme oluyor. O yüzden buna biraz capitulation dediğimiz, yani bir teslimiyet piyasası oluşuyor. O nedenle bu da bir sinyaldir aslında. Şu anda ivme kazandı ya negatiflikler ve negatif haber ivme kazandığı noktada ileriye odaklanıp kötü senaryoların olmaması belirmeye başlayacak diye düşünüyorum. Ben o yüzden <clears throat> her şeye rağmen iyi hisselerde sabırlı olunması gerektiğini düşünüyorum açıl gerçekten. Çünkü bu değerler işte dövizle karşılaştırılabilecek değerler değil. Dövize bakarsınız iner çıkar ama burada gerçekten iyi yönetilen şirketler var. Bunlar da Türkiye'nin risklerine tabii ki ne yazık ki tabilerdir. Ama bazen biraz da ekonomimizin büyüklüğünü biraz bir şekilde underestimate mi diyeyim, biraz daha aşağıda görüldüğünü görüyorum. Aslında ciddi bir potansiyelimiz varken ama ben önümüzdeki 20 günü kritik görüyorum, öyle söyleyeyim.
Cemal, biraz daha hızlı soru hızlı cevap gidelim istersen. Şimdi olağanüstü bir toplantı duyarsan Merkez Bankası'ndan bankacılık hisseleri üzerinde etkisi ne olur?
Şimdi Merkez Bankası yani acil, yani zaten bazı önlemler alıyor görüyoruz. Faiz tarafı ile ilgili olarak tabii ki biraz olumlu olacaktır diye düşünürüz. Ama genel anlamda biz bu güven ortamının belli noktaya gelene kadar bankacılık dışında tercih ediyoruz. Bankacılıkta ise seçici olumlu olabileceğiz. Dediğim gibi güven ortamı olacak. Soruna direkt cevap aslında öyle bir faiz güven artırıcı diyeyim. Çünkü hep biz ona diyoruz, güven artırıcı bir hava oluştuğu noktada tabii ki işleri çünkü para üzerine, TL üzerine olan bir iş kolu düşünün bankacılığı en basit yaklaşımla. Orada bir güven oluştuğu anda bankalara etkilemesinde, olumlu yönde etkilemesinde bekleyebiliriz.
Banka bilançolarını nasıl buluyorsun diye de sorayım. Ne bekliyorsun? Beklentiden sapma öngörüyor musun önümüzdeki dönem için?
Şöyle, bankalar gerçekten 3. çeyrekte de başladı. Şu anda bu arada kar sezonundayız. Çok iyi resimlerle başladık aslında. Yani birçok bankada iyi yönde gittiğini gördük. Yani en azından beklentilerimizin üzerinde gittiğini görüyoruz. Ama şu anda tam bu beklentiler gerçekleşirken hep onun altını çizmek lazım. Biz her anlamda 3. çeyrekte nefes alan bir ülke olduk. Bunu net söyleyebilirim. Ama borsa hep 6 ay sonrasının işlemini yapıyor. Yani 6 ay yarın da ama yine 6 ay bakıyor olacağız. Ertesi günde 6 ay bakıyor olacağız. Orada tabii ki şu concern, yani şu andaki sıkıntıların azalması gerek Açıl. Yani bu ortamda şimdi biz paranın nereye gittiğini diyorum ya, herkes işte sokaktaki herkes birbiriyle tartıştığı noktada işi de para olan bir sektörde acaba faiz marjları düşecek mi? Krediler geri ödenecek mi? Gibi soru işaretleri çok çıkıyor. O nedenle de biraz burada şeye bağlıyorum ben. Yani bankaları biz genel resim olarak da ağacın meyveleri düşünelim. Bu meyvenin yukarıdaki meyveler olarak görüyoruz. Yani ulaşması daha zor, biraz daha vakit alabilecek. O yüzden çok daha aşağıdaki olgun meyveler varken işte bu ihracat yapabilen iç pazarda yukarıdaki meyveleri biraz daha olgunlaşmasını bekliyoruz diyebilirim. Ama tabii uzun vade bir şeyiniz, yaklaşımınız varsa ve gerçekten ileriye dönük olumlu bakabiliyorsanız o zaman bankalar zaten tarihi düşük seviyelerini, hep onu örnek veriyorum. Bazen bakıyorum İş Bankası 3 milyar dolar, içinde Şişe Bank, Şişe Cam'ın olduğu bir şirket. Yani 17 milyar, 13-14 milyar dolarlardı bu yani 2007 yılında. Ya bu karşılaştırmalar da anlamını yitiriyor. Çünkü sürekli negatif bir hava olduğu zaman gerçekten rakam konuşuyor. Yani bizim işimizin de şeyi kalmıyor. Yani biz çünkü o katma değeri detaylarda yakalıyoruz. Çok genel konularla ilgili hale geldi bankalar. Dediğim gibi bankalar sinyal olacaktır ama ilk etapta bankacılık dışında değer yaratmayı şey yapıyoruz. Ama bugün bakıp yatırıp ben uzun vadeli bakıyorum derseniz bankalarda dahi bir şekilde potansiyel, çok ciddi potansiyel görebilirsiniz. Ama ne olacak diye bugün yarını bile düşündüğünüz noktada yatırımcılar tabii ki uzak durmaya devam edecektir. Zaman zaman dipten yukarı doğru hareketler olsa da orada biraz daha dengeli olacağız diye düşünebiliriz Açıl.
Cemal, bir banka var ki diğerlerinden çok farklı hareket ediyor. Onu bir sormak isterim. Ekim başından bu yana TSKB hissesi %125 getirdi. Ne oluyor orada?
Ya açıkçası oradaki temel diğerlerinden ayrı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben de eski TSKB'li birisi olarak iyi bir şirkettir, iyi bir bankadır. Ama buradaki hareketleri biraz da anladığım kadarıyla münferit alımlar oluyor. Bu banka üzerinde yapılan spesifik alımlar gibi görüyorum, lokal kaynaklı. Yani ben orada çok böyle ekstra diğerlerinden ayrıştıracak bir durumun olmadığını açıkçası görüyorum. Yani genel şey, ama kalite olarak iyi bir bankadır. Bunu da net olarak söyleyebiliriz. Şeyi sadece yani özellikle yukarı gitmesi için spesifik her koşulda alım yapan bazı yatırımcılara bağlıyorum. Onun dışında aslında çok fazla söylenecek bir şey de yok. Yani o tip hisselerde ne olur diye düşündüğüm zaman yapıyı da bildiğimiz vakit yani çok böyle durumları değişecek temel bir şeye bağlayamıyorum açıkçası.
Peki
En azından bankacılık sektörü açısından.
bu hissede bulunan yatırımcılar için ne tavsiye edersin? Yani bir hisse ay başından bu yana %125 gittiyse ve çok ekstra bir hikayeden oluşmadığını düşünüyorsan ne önerirsin yatırımcıya?
Şimdi burada bizim mesela TSKB için genel şeyimiz yani hedef fiyatlarımız bu fiyatların altında, öyle söyleyeyim. Yani mesela işte bir garanti için 10.90 hedef görürken 6.78 fiyat üzerinden %60 yukarı varken aslında şu andaki rakamlara baktığımızda biz yabancı yani yatırımcılara burada temkinli olmasını söyleyebiliriz. Yani genelde al tavsiyemiz olan nokta ama şu gelmiş olduğu fiyatlarda aslında yani TSKB yerine işte Garanti Bankası'nı tercih etmesini tavsiye ederiz.
Peki devam edelim buradan istersen. Çünkü biraz daha işin sınai endeks ve tüm endeks tarafındaki gelişmeleri de sormak istiyorum sana. Özellikle küçük hisselerde çok fazla yatırımcı birikti ve buradaki yatırımcıların atmış oldukları adımlar, almış oldukları hisseler bir kısmı da krediliydi elbette bunların. İşte 1200'lerden 1100'lerin altına değdik biraz evvel. Bu arada bayağı hırpalandı. Buralardaki yatırımcılar için öneriniz, tavsiyeniz nedir? Burada yatırımcılar hani bir kısmı panik oluyor parayı da kaybettikleri için elbette. Senin bu noktadaki tavsiyen, bakışın nasıl?
Tabii ki. Açıl, biz burada hep şunu söylüyoruz. Ortak olabileceğiniz şirketin hissesini alın. Yani sabah uyandığınızda gerçekten güvendiğiniz, işte paranızı teslim edeceğiniz şirketler olmalı. İleride yoksa bir gün yükselecek, düşecek, bu gerçekten yaklaşım olduğu vakit bu bir kumara giriyor. O nedenle birinci şeyimiz ortaklarını bildiğiniz, şirketin işini bildiğiniz şirketlere odaklanmanız. Bunlar çünkü çok yükselebilir, düşebilir. Eğer siz şirketi çok iyi tanıyorsanız yatırımcı olarak gidin, alın. Ama 2 gün sonra kötüye gittiği zaman da hesap verilebilir olması lazım. Biz ki şu anda en büyük şirketlerde bile görüyoruz Açıl. Şu anda mesela işte Arçelik bizim beğendiğimiz değil mi? En büyük şirketlerden işte EREGL. Bunlarda bile hızlı satışlar görüyoruz. Ama biz ne diyoruz? Durun. Bakın bu şirketler temel olarak iyi şirketler. Bu şirketlerin geleceği var. Ortaklarını tanıyoruz. Sizi kazıklamazlar. Ortakları en azından baktığımız zaman ileriye dönük şirketi iyi yönetirler. Buna emin olduklarını şirketlere yatırım yaparlarsa bu şirketlerin küçüğü büyüğü yok. Net. Biz bilebildiğimiz bazen diyorum ya küçük olup da çok iyi olan şirketler vardır. Bunları kaçırıyor olabiliriz bazen. Ama prensibimiz bilmemiz. Yatırımcılara da şunu tavsiye ederim. Eğer herhangi bir hisse alıyorsanız ya aracı kurumunuzda bunu iyi takip edildiğini ve size hesap verebildiğini görmeniz lazım. Ya da sizin genel çalışmaların sonucunda bu şirketin yatırım yapılabilir olduğunu görmeniz lazım. Eğer güvenilmez bir durum varsa sadece sizi hisse fiyatı yukarıya doğru diye çekebilir. Ama bu Nasrettin Hoca misali bir gün kazan doğurur. Ertesi gün bir bakmışsınız size derler ki kazan ölmüş. Ondan sonra da ister istemez insanlar borsada sıkıntı çekiyor. Dediğim gibi çok hassas günler. Biz çok iyi bildiğimiz şirketlerde bile yatırımcılarımızı teskin etmeye çalıştığımız dönemdeyken diğer şirketlerle ilgili yatırım yapanların halini düşünemiyorum. Yani biz böyle hesabını yaptığımız şirketlerde bile Türkiye koşullarından dolayı bir baskı görürken hisselerde, o hisselerdeki yatırımcıların çok daha sıkıntılı olacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi önerim çalışmalarını yapmaları, hep trade bile, alım satım bile yapıyorlarsa bunu şey yapmalılar, bunu göze almalı. Diğer türlü de kumar oynadıklarını bilmeliler eğer rastgele alıyorlarsa. Yani bunu da kendilerine dürüst olurlarsa bu şekilde aslında bunları öneririm ben açıkçası yatırımcılara.
Cemal, müsaadenle kısa bir araya gideceğim. Sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yatırım Kulübü'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la sohbetimizin son bölümündeyiz. Cemal, hisse bazında gelen sorular var. Bir parça onların üzerinden de hızlı hızlı geçmek isterim. Son 5 dakikamız zira. Öncelikle holdingleri soruyor takipçilerimiz. Burada TKFEN özelinde gelen sorular var. Alarko'yu soranlar var. Nasıl buluyorsunuz holdingleri?
Şimdi holdinglerde iskontolar çok artmış durumda. Özellikle Koç Holding normalde primli bile olurken şu anda 32 civarında, 33 civarında bir iskontosu var. Holdingler içerisinde Koç Holding, Anadolu Holding, bunlar biraz daha dikkatimizi çekiyor öyle şey olarak söyleyeyim. Net aktif değerine göre bunları ön plana çıkarabiliyoruz. Ama ilk etapta Koç Holding sanki en çok bize göre potansiyel olan. Tekfen'de kendi içerisinde tabii ki çok iyi sonuçlar açıklamadı Açıl. Yani ve ileriye dönük olarak işte bu taahhüt işlerinde falan negatif marjlar falan oldu. O yüzden Tekfen baskı altında kalmaya biraz devam edebilir. Orada bir katalizöre ihtiyaç var. Yine hep diyoruz ya, jeopolitik konular, yeni proje alma. Bunların hepsi durmuş durumda. Bu pandemi de buna etkiliyor tabii ki. O yüzden Tekfen'e çok sıcak bakmıyoruz. Alarko ile ise net bir görüşümüz yok açıkçası. Yani yaptığı şeyler açısından, işler açısından iyi bir şirket olduğunu biliyoruz. İyi noktada olduğunu biliyoruz. Ama orada değerleme ile ilgili bir şey söyleyemem. Holding olarak Koç Holding, Anadolu Holding daha Sabancı'da, ama Sabancı'da dediğim gibi banka var içerisinde ağırlıklı olarak tabii. İskontosu da çok fazla ama ilk etapta sanki Koç Holding tercihimizdir. Dediğim gibi Tekfen için ise negatif şu anda hala orada ileride potansiyel olacaktır. Biraz daha vakte ihtiyaç var diye söyleyebilirim, özetleyebilirim.
Tüpraş ve Petkim soruları var. Özellikle Petkim'deki hareket oldukça sert oldu. Bir de bedelsiz tartışması da oldu. Dolayısıyla nedir oraya bakışınız?
Şimdi biz emtia tarafında petrokimya, yani Petkim'in hikayesi biraz daha Tüpraş'a göre daha iyi olabilir. Ama orada da yine global büyüme beklentileriyle ilgili dalgalanma olacaktır. Biraz endekse paralel bir tavsiyemiz var Petkim için. Tüpraş, şöyle söyleyeyim size. Tüpraş değerlendirme altındayız aslında baktığımızda. Tüpraş havacılık sektöründen bir önce hareket edebilecek hisse olacak. Şu anda yine hep diyoruz ya, ağacın tepesindeki meyvelerden bir tanesi. İyi bir şirket fakat hala kısa vade olarak dünyadaki jet yakıtı tüketiminin çok düşük olması, bunun dizel fiyatlarını negatif etkilemesi ve dolayısıyla marjları aşağı çekmesinden dolayı genel kar görünümünde çok iyileşme olacağını düşünmediğimiz için bu fiyatlarda bile biz temkinliyiz. Ama tabii ki kısa vadeli iyileşme yukarılara göre zaman zaman hareket olacak. Diptedir ama dipten ne kadar yukarıya çekecek bu konularda, yani özellikle şu pandemi konusunda, global mobilite konusunda olumlu sinyaller almamız gerekir. Biz emtia tarafında Erdemir'i, demir çelik sektörünü daha ön planda tutuyoruz. Yani bir tercihimiz olacaksa emtia tarafında.
Onu göreceğiz. Ereğli'yi tercih ediyoruz ama açıl genel anlamda da petrolün bu seçimlerden sonra ABD seçimlerden bir yerde istikrar kazanması lazım. Yani 40 doların altına Brent indiği zaman biz orada biraz genel ortamdan rahatsız oluyoruz. Yani şu anda bir an evvel 40 dolarların üzerine atmalı. Keza birçok üreticinin maliyetleri de o fiyatta rakamlarda. Yani 40 dolar bizim için bir tansiyon seviyesi. 40-50 dolara üzerinde olursa global emtialar için toparlayıcı olacaktır. Ama Tüpraş için ekstra bir durum olması gerek. Özellikle jet talebinde, jet yakıtı talebinde iyileşme görmemiz gerekir. Açıl.
Cemal, son soru olarak da özellikle perakendecileri sormak isterim. Gıda perakendesi tarafında çok büyük hareket olmuştu. Vakalar yeniden artıyor. Açılma kapanma tartışması devam ediyor. Bunun yansımasını bekler misin diğerlerinde?
Şimdi şöyle söyleyeyim Açıl. Şu anda şu biraz önce saydık ya, tamam, bütün riskleri saydık ya biraz önce.
Bir dakikamız var bu arada.
O ortamda durumunda en güvenli limanlar perakende. O yüzden burada özellikle BİM ön planda. Yanında Migros. Migros'u biz genel anlamda kur farkı sıkıntısı daha az. Hatta şoku bile bu fiyatlarda grup risklerine rağmen daha iyi yerde görüyoruz. Toparlayacak olursam perakende şu anda en aşağıdaki meyvelerden, yani olgun meyvelerden ve size yine kur hareketlerine karşı bile kısmen çok daha her türlü risk ortamında, pandemi riski ortamında da sizi koruyabilecek nitelikte diye bağlayabilirim.
Cemal Demirtaş, çok teşekkürler. Yorumlarını bizlerle paylaştığın için program.